Evet, bugün geçerken Malatya Sümer Park'a uğradım. Burada bütün ilçelerin standları var ama kış sezonu diye, yani ürün kıtlığından değil, ziyaretçi azlığından dolayı kapatmışlar. Hani ziyaretçiler gelip geçecek ki görsünler. Bir Arapgir standı anahtar üzerindeydi. Sanırım orada açık. Kale, Kuluncak. Bir de ileride Yeşilyurt standı açık. Şimdi belki oraya da giderim. Böyle Kuluncak'a gideyim. Kayısı çekirdekli nohut dürümü diyorlar. İlk kez görüyorum, tanık oluyorum. Bakalım nasıl yapıyorlarmış.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Hoş bulduk. Birkaç bölümden biri de sizin bölümünüz ama o tabelada yazılı neyli?
Hı hı. Kayısı çekirdekli nohut dürümümüz var. Burası Kuluncak Kooperatifi.
Evet.
Abdullah Gül Parkı'nın içerisinde bir kooperatif burası. Biz arkadaşlarımızla beraber kayısı çekirdekli nohut dürümüne başladık. Yani bir anlatmak isterim. Değişik bir şey.
Şimdi kayısı çekirdeğini dövüp, daha doğrusu dövmeden önce kavurup dövüp kahve haline getirdiler. En son tanık olduğumuz buydu.
Hı hı.
Siz de ilk kez kayısı çekirdeğiyle nohudu buluşturdunuz.
Evet, kayısı şimdi nohut dürümü zaten sevilen bir şey. Belki yani bilinen bir şey aslında.
Hı?
Herkesin sevdiği bir dürüm nohut dürümü. Biz bunu çok da faydalı bir şey ve ekonomik bir şey. Yani diğer şeylere göre, yiyeceklere göre de. Biz bunu açıkçası Kuluncak Kooperatifinde, Kuluncağımızın da güzel lezzetli bir nohudu var. Kuluncak yerisinde yetişen. Bunu kayısı çekirdeğiyle birleştirerek bir nohut dürümü yapalım dedik. Kayısı çekirdeğimizdeki birleştirmemizdeki maksat, kayısı çekirdeği çok vitaminli bir şey. Vitamin değeri olan bir şey. Açıkçası hani küçüklerin, büyüklerin 7'den 70'e herkesi severek yesin diye nohutla birleştirdik ve çok güzel bir lezzet çıktı. Çok farklı bir şey çıktı.
Nasıl buluştular?
Bunun içerisine biz nasıl koyuyoruz? Ben kayısı çekirdeğini püre haline getirerek yaptım açıkçası. Püre haline getirince kendimize göre farklı şekilde yapmaya çalıştık.
Kavurup mu, çiğ olarak mı?
Meslek sırrı diyelim artık ona yani.
Hı?
Kayısı nohut çekirdeği nohutla birleştirince biz bunun içerisine değişik çeşitli yeşilliklerimizi koyduk. İşte kapya biberimizi, yeşil biberimizi, maydanozumuzu, domatesimizi, kızartmamıza kadar hani kişilerin kendi isteğine göre kızartmaya kadar koyduk ve birleştirerek güzel bir dürüm çıktı ortadan.
Macun haline mi geldi yoksa ha, böyle kıtır kıtır.
Evet, macun halindeki kayısı çekirdeği belli belirsiz zaten içerisinde.
Anladım. Yani öğütülmesi.
Ve hem kayısı çekirdeğimiz değerleniyor. Daha farklı bir alanda kullanmaya başladık kayısı çekirdeğini. Hem de Kuluncak'ın nohudunun açıkçası böyle bir alanda kullanılması hem Kuluncaklıların hem de bizim kooperatif olarak güzel bir ürün sunduğumuz için işimize geldi. Ve şu anda dönüşleri de gayet güzel. Çünkü Malatya'da da bu işi yapan hiç kimse yok yani. Nohut dürüm olarak yok ve kayısı çekirdeğini zaten bilen yok kayısı çekirdekli nohut dürümünü. İlk yapan kişi biziz.
Ha. Evet, şimdi kayısı çekirdeği kozmetikte kullanılıyor. İlaç sanayinde kullanılıyor.
Saniye.
Tatlılarda kullanılıyor ama şimdi de evet.
Kayısı çekirdeği. Evet, kullanım alanı çok fazla. Farklı şeyler. Zaten kayısı başlı başına bir vitamin kaynağı, protein değerli bir şeydir yani kayısımız. Kayısı çekirdeğimiz değerli ama nohut dürüm de şu anda kadar kullanılmamıştı. Bunu biz arkadaşlarla yaptık. Farklı bir şey oldu bu da.
Şimdi hem ikisi buluşuyor hem de çeşitli sebzeler de buluşuyor birlikte.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
O, ne yapıyorsunuz onları macun haline getirdikten sonra?
Macun haline getirdikten sonra ben onu zaten nohutla pişiriyorum.
Pişiyor mu?
Nohudumuz da zaten ilikli kemikle pişen bir nohut.
Ha.
Piştikten sonra evet macun haline geliyor. Yeşilliklerle, turşusuyla, salatasıyla, kızartmasıyla güzel bir dürüm oluyor.
Dürümün dışında ne var? Dürüm dedin, lavaş, ekmek mi?
Pardon, şuna bir bakabilir miyim?
Tamam. <laughs> Tabii.
Pardon. Çok özür dilerim. Bizim kayısı çekirdekli nohut dürümümüzün dışında yöresel olarak sattığımız işte nohudumuz mesela çok güzel pişen bir nohudumuz var. Kuluncağ nohudu.
Kuluncağa özgü bir nohut.
Aha, evet. Elma kurumuz var. Yine aynı zamanda ekstradan tekrar bir kayısı çekirdeğimizi satışında yapıyoruz biz burada. Reçellerimiz var. Dut pekmezimiz var. Farklı reçellerimiz var orada.
Neler çeşitleri, reçellerin çeşitleri neler?
Vişne reçelimiz var. Çilek reçelimiz var. Kayısı reçelimiz var. Dut pekmezimiz var. Dut kurumuz var. Melisa çayımız var. Artı bir iki farklı baharatlarımız da vardı. Yani şu anda kalmadı ama baharat da satıyoruz normalde. Kayısı kurumuz var. Gün kurumuz var.
Şimdi ben başlarda böyle ürünleri çekerken hani bizde bir şey vardır böyle para konuşulmaz, ayıptır, öyle yetişmişiz.
Hı hı.
Ben hiç sormuyordum. <laughs> Sonra dinleyiciler dedi ki ama biz fiyatını merak ediyoruz. Onları da sorun dediler. Ben de başladım sormaya. Şimdi size zahmet bu fiyatlarını da kısaca söylerseniz şu andaki fiyatları.
Şimdi şöyle bir şey var. Fiyatlarımız kooperatif olduğu için zaten fiyatlar genel olarak uygun yani piyasaya göre uygun vermeye çalışıyoruz. Nohudumuz şu anda 30 liradan gidiyor. İşte Melisa çayımız var, paketlerimiz 10'ar liraya gidiyor. İşte kayısımız var 80'e 90'a, fiyatlarımız değişik değişik yani. Kayısı çekirdeğimiz var. O da aynı keza paketleri halinde yaptık yani. 40'a 50'ye verdiğimiz oluyor. Fiyatlar farklı ama genel olarak zaten buranın kooperatif olduğu için fiyatlar genelde uygun.
Kar amaçlı olmuyor.
Kâr amaçlı olmuyor dahası.
Yani kadınların
Mesela dürüm olarak da öyle. Mesela nohut dürümümüz normalde çok çok doyurucu bir dürümdür. Büyük bir ekmeğe yaptığımız bir dürümdür. Fiyat olarak da inanın ki uygun yani.
nedir mesela dürüm yese vatandaş?
Bir dürümle iki kişi doyabilir. Yani o kadar ölçüsü büyüktür ve 25 lira.
Ha? Aa, çok güzelmiş. 25 liraya iki kişi doyarsa <laughs> evde evde yemek <laughs> yemek yapmamak lazım.
Kesinlikle doyar. Biz iddialıyız o konuda. <laughs> Biz iddialıyız o konuda.
<laughs> Reçeller ne kadar? Mesela 850 gram galiba onların net.
Onlar 50'şer lira fiyatlarımız.
Ha, 50'şer lira sabit fiyatlar.
Fiyat olarak 50 lira.
Bu meyve kurularına Malatya'da ne deniyor? Siz Gaziantep'li olduğunuz için ben size sorayım bari. Ne deniyor?
Meyve kurusu.
<laughs> Sınavdasınız, olmaz.
<laughs> Ne?
<laughs> Kak deniyor.
Öyle mi?
Evet.
Ya bizim yöre olarak daha farklı şeyler var.
Mesela bu işte elma ise elma kakı, armutsa armut kakı. Öyle deniyor.
Hı hı. Ben şu anda yeni duydum. İyi öğrenmiş oldum ben de. <laughs>
Ben de işte böyle duyduklarımı şey yapıyorum, söylüyorum size.
Öğrenmiş oldum.
Ben de öğrenerek, gezerek, öğrenerek size onu bilgilendirmiş oldum en azından. Sizin de bilginiz oldu. Buzdolabında da epey bir şeyleriniz var. Hazırlayıp oraya koymuşsunuz. <laughs> Güzel. Şunlar da el emeği galiba. Onlar da mı satılıyor yukarıdaki süs eşyaları?
Onlar da satıyoruz. Evet, arkadaşın onlar.
Hı.
Arkadaşımın fiyatlarını şu anda tam bilemeyeceğim.
Neyse onların fiyatını da sormuyorum. Zaten benim ilgi alanıma yemekler giriyor. <laughs> Yiyecek bölümü benim bir dikkatimi çekiyor.
Evet.
Diyelim ki bir fuara gittim. İşte makine fuarı ya da işte iş makineleri fuarı. Bir bakıyorsunuz oraya işte şeyler, gıda maddeleri gelmiş. Benim gibi herkes, hiç makineye bakan yok. Ben burada rastladım Mişmiş fuarında, Mişmiş Park fuarında.
Ama işte herkesin ilgi alanı farklı olunca öyle oluyor.
Herkes o gıda alanında. Hiç makineye bakan yok. Güya makine fuarı ama işte yani yemeden olmuyor. İlla yiyeceğiz.
İşte.
Çok teşekkür ediyorum, bilgilendirdiniz.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Duvar halınız da çok güzelmiş. Kahveci güzeli.
Evet, öyledir. <laughs> Eski şeyler her zaman bizim için değerlidir.
Evet. Evet, ilk kez denenen kayısı çekirdekli nohut dürümünün dışında başka ürünleriniz de var burada.
Var, evet, yiyecek olarak yani açıkçası farklı şeyleri de sunalım diye biz ciğer kavurması da yapıyoruz. Ciğer kavurmamız da var. Bol soğanlı, çok hele şu kış aylarında yani çok güzel gidecek bir şeydir açıkçası. Çünkü soğan çok faydalı. Soğanı da söylememize gerek yok. Mantar tantunimiz var. Mantar tantuni de niye yaptık? Herkes eti sevmiyor. Vejetaryen insanlar var, vegan insanlar var. Yani et ve etin hiçbir şekilde etin dahil olduğu et ürünleri, hayvansal ürünleri yemeyen insanlar var. Onlar da düşünerek açıkçası hani göz önünde bulundurarak biz mantar tantuni de yaptık arkadaşlarımızla birlikte. Ciğer kavurmamız var dediğimiz gibi. Nohut dürümümüz var kayısı çekirdekli. Artı bunun dışında isteyen olursa kooperatifimizde poğaçamız, böreğimiz, simidimiz de var bizim. Değişik tostlarımız var. Gelen insanları boş çevirmemeye çalışıyoruz açıkçası.
Kahvaltıyı da burada yapabilirler.
Kahvaltı, evet, kahvaltı da sunuyoruz.
Diğer öğünleri de burada yapabilirler.
<laughs> Yani bekleriz herkesi. Yani yemekle ilgili herhangi bir şey düşündükleri zaman, istedikleri bir şey olduğu zaman bekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü farklı ürünlerimiz var, farklı yiyeceklerimiz var.
Evet, çayınız da hazır. Buzdolabında böyle kalıp kalıp Malatya'nın peynirini görüyorum. Kuluncak peyniri mi o?
Yok, Kuluncak'ın peyniri değil. Kooperatifimizde farklı bir kooperatifte yapılan bir peynir. Arkadaşların kendi yaptığı bir peynir.
Hı hı.
Biz şu anda onun satışını da yapıyoruz burada.
Onun kilosu ne kadar?
Peynirin kilosu ne kadar? 110 lira.
110 lira. Yağlı peynir mi yağ?
Hı hı. Yağlı peynir güzel. Güzel lezzetli yağlı bir peynir.
Evet. Mesela işte şeyde görüyoruz çarşıdaki o peynir pazarında yazmışlar üstüne yarım yağlı, yağsız, tam yağlı.
Yo yo, biz peynirimize her şeyde de kefiliz. Arkadaşımızın bir tanesi yapıyor, kooperatifteki arkadaşlardan bir tanesi. Kendi üretimleri tamamen doğal, organik bir peynir yani.
Evet, 110 lira şu anda kilosu.
Hı hı, evet.
Güzel. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık diyorum.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.